Evet, günaydın, günaydın tekrardan.
Ben başlayacaktım.
Günaydın.
Ben yapacaktım.
Kızlar.
Şu an böyle kaldım. İlk ben başlattım. Selam gençler, yepyeni bir vlog ile daha beraberiz arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi, evimdeyim ve GameX'e gideceğiz. Şu an misafirlerim var zaten. Direkt şöyle göstereyim. Şunu sırf şey olacak diye, kalabalık olacağız diye aldım. Almasam ne olurmuş. Neyse. Aslında yok, almasam olmazdı. Merhaba Oz.
S.A.
Neredesin ha? O benim Red Bull'um değil mi lan?
Fark etmez bence.
Neyse. Bugün GameX'e gidiyoruz dediğim gibi arkadaşlar. Şu an sabahın 12 saat. Muhammed de burada.
Hi bro.
Hi. Burada da Enes edit yapıyor. Merhaba Enes.
Alo.
Hello. Şimdi arkadaşlar kalkacağız, bir kahvaltı alacağız. Ondan sonra yapacağız. Ondan sonra Baturaylarla buluşacağız. Vales'i göreceğiz. Hep birlikte Vales'i göreceğiz. <sighs> Ne olur.
Maalesef biz sizinle ilk defa göreceğiz.
Biz gördük ki.
Evet, videoda ilk kez göreceksiniz. Ondan sonra da zaten GameX'e gidiyoruz. Saat 3.30'da mı 4.30'da mı neymiş bizim şeyimiz. Maskeli aksiyon yaşayabiliriz ama oraları kayıt edemeyebilirim. Ve çok kalabalıkmış. Daha sabah 3 saatlerinde bile acayip kalabalıkmış. Bakacağız artık. Hadi kahvaltı almaya gidelim.
Evet gençler, Mervan bizi şimdi kahvaltıya götürecek Midpoint'te. 750 lira kitleyeceğiz.
Hayır, Nusret'li kahvaltı yapacağız.
Evet. Nusret de bize pide yedirecekmiş Mervan. Lahmacun da yapıyorlarmış.
Koltuk dönüp arkaya fırlıyor.
<laughs> Muhammed havada uçacaksın.
Eşek mi yapıyor lan bu?
<laughs> Ani frende seni direkt atıyormuş koltuktan. Ah, o kadar uzun değil kanka.
Bunu diyordum. Bunu bağlayalım mı asansöre?
Ne yapıyorsun bro? Ne yapıyorsun bro?
Ne?
Bağcıklarım benim bacağımdan daha uzun.
<laughs> Hangi bacağından?
<laughs> Şaka yaptım, benim bacaklarım çok uzun, şakaydı.
<laughs>
Ya bitches.
Hangi bacağı?
Yalnız bu senin boyun kadar vardır ha.
Pekala gençler, şimdi hazırlandık, çıkacağız. Hiç hoş değildi Muhammed. Muhammed ne yapıyorsun? <laughs> Neyse arkadaşlar, hazırlandık, çıkıyoruz. Bakalım, bir internetten resimlere baktık. Öyle böyle bir kalabalık yok yani. Aşırı bir kalabalık varmış.
Abi sana deniz anası taklidi yapayım mı?
Yap. Köşeye sıkıştı. <laughs>
Ya hiç hoş değildi ben ama.
Biz sapık. Aşırı aşırı kalabalık var. Hani insanlar sırada bekliyor. İçerisi tıklım tıklım vesaire vesaire. Hakkımızda hayırlısı olsun, ölmemeyi ümit ediyoruz. Hani umarım ölmeyiz. Bakalım artık. Arkadaşlar merhaba. Şu an arabada
Komik mi?
hiç hoş Arkada merhaba Baturay.
Komik mi?
Selamünaleyküm.
Burada Enes var.
Valesi göster, valesi.
Yoldan bir tane de otostopçu aldık.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Hani dedi ki abi ben de GameX'e gidiyorum, hayranınızım dedi. Biz de dedik ki gel. Hani
Yavaş kazan, yavaş kazan.
Baturay saçı gittikçe sararıyor.
sen çok şanslısın dedik. Ya Enes ben ne zaman vlog açsam sen de açıyorsun, yeter.
Benim de ilk defa gördüğüm çocuğu göstereceğim.
<laughs> Neyse gidiyoruz şu an GameX'e, çok trafik olsa da.
Selam. Vales dublaj gibi oldu. <laughs> Konuş kardeşim konuş.
Abi Vales'e bak ya. Dur bekle.
Ne demek istersin?
Oğlum vallahi harika oldum.
Ne diyor? Sese bak ya.
Amerikan dublaj.
Harika oldum böyle.
<laughs>
Selam kardeşim.
Benim fobim var. Selam.
Yalnız hayatında ilk defa
Vales eski sevgilime
Sertleşiyor Alpaçan.
kamerada gösteriyor kendini.
Ne oluyor?
Oğlum oğlum o Vales'tir
Oğlum bir şey hareket yok şurada.
Çekin, çekin.
lan.
Göreceğiz. Bir daha bulamazsınız beyler.
Oğuz kışında bir şey hareket ediyor.
Ben hangisini tutacağımı şaşırdım. Ah.
İnşallah.
Gidiyoruz. Ne yapıyorsun?
Oh yaptı.
Ne yapıyorsun oğlum?
Adam bana itiliyor şu an.
<laughs> Buralara koyabilirim Baturay.
Koyma.
Koyabilirim.
Mervan da koymasın, sen de koyma.
Sen benim osurduğum yerlere koymuştun.
Kanka hep osuruyorsun.
Hayır osurmuyorum.
Kesmek mümkün olmuyor o kadar şey.
<laughs>
<laughs> Konuşurken osuruyorsun durmadan.
Videonun başına koymuştum bir kere.
Olabilir.
Sen bittin oğlum. Evet.
Selam.
<laughs>
Ya kendi şarkısını açıyor arabada ya.
Evet arkadaşlar, bu kadar ruh hastası böyle.
Kayıtta mısın?
Dur bir dakika. Şurayı çek. <laughs> Burada kim var? Burada kim var? Ne haber? Ve burada da sarı saçından da gördüğünüz gibi Baturay var.
Gençler, özel yollardan ilerliyoruz. Giremeyeceğimiz yollar bunlar. Arkadaşlar içerideyiz, standın arkasındayız şu an. Ve Baturay çok korkuyor. Nasıl hissediyorsun?
Çok korkuyorum valla. Altıma sıçacağım şimdi.
Ben terledim, acayip terledim. FIFA oynayacağız, Xbox kurmuşlar. Birlikte FIFA oynayacağız. Ne? Ha evet, NDNG vs fg yapacağız. Biz Beşiktaş, onlar Fenerbahçe olacak. İnşallah yani. Kazanacağımıza inanıyoruz Muhammed'le birlikte. Bakalım. Arkadaşlar beni ne kadar net duyuyorsunuz bilmiyorum. Birisi Oğuz'a bana vermesi için bir hediye paketi vermiş şunu. Ve şapka. Birisi bana şapka göndermiş. Çok teşekkür ederim gönderen kişiye. Kim bilmiyorum, adını söyledi mi? Söylememiş. Söylediyse de hatırlamaz zaten. <laughs> Çok teşekkür ederim. Yani utandım. <laughs> Sahneye tekrar çıkıyoruz. Olabildiğince video çekmeye çalışacağım. Olduğu kadar. İnşallah ölmeyiz.
Baturay kaç kaç? Kaç kaç oldu kanka? Loser. Loser. Evet gençler, şu an Nusret'teyiz. Çok büyük bir ekip ile. Bayağı büyük bir ekip. Ve et yiyoruz. <laughs> Evet, Nusret'e gelip de başka bir şey yiyemezsiniz yani, çok teşekkür ederim.
Başka ne yiyebiliriz?
Eti göstermek istemiyorum ama <laughs> hani gösterilmez, ayıp. Buradan da çıkınca muhtemelen eve gideriz. Bilmiyorum, bakarız. Ona henüz karar vermedik. Bu akşam Vales bende kalacak. Vales'i detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. <laughs> Gelen herkese teşekkür ederim bu arada GameX'e. Çok güzeldi. Vallahi çok eğlendik. Keşke hepinizle fotoğraf çekilebilseydik ama maalesef ki yasaktı. Yapacak bir şey yok. Hadi görüşmek üzere. Arkadaşlar eve gidiyoruz. Hayır, kaza yapmayacağız. Ve şu arkada göremiyorsunuz ama bagajda oturdu Oğuz. Ağız.
Efendim canım.
Kanka insanlara selam versene oradan.
Telefonum aşağı düştü. Bakın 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 bakın.
<laughs> Hayvan mıyım lan ben?
Göstersene kanka.
Dans et Oğuz.
Gerizekalı beni göster diyor mal.
<laughs>
Kendini çekiyor sabahtan beri.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Beyler size kötü bir haberim var. Beyler taksi bana el sallıyor.
Doğru söyle.
Kanka nasıl bir pozisyonda durduğuna da bağlı.
Götüm açık.
O zaman geçmiş olsun.
Merhaba. En rahat yer bende şu
Götünü çek götünü. Bagajda geliyor ama. O yemin ediyorum şu andaki en rahat pozisyon Oğuz'da.
an. Evet.
Hayır ben de oğlum.
Aynen sus. Bence Mervan da.
Enes de.
Ben varım oğlum.
Şerefsiz Enes hep önüne oturuyor.
Lan sabah mami oturdu.
2,5 milyon abonesi var diye burada oturuyor şerefsiz.
Mami oturdu sabah. Oğuz kıçına mahvetti beni.
Oo. Kanka ben neden önde oturuyorum?
Sen boşsun amına.
Sen yarram ye.
<laughs> Şerefsiz.
Nereden bunu çekten bir şey olur mu lan?
Bittin oğlum sen.
Oğuz bagajdan düşecek amına koyayım.
<laughs>
Yok kanka ben kendime güvenceye aldım mühendis kafasıyla.
Tamam. Kameramı alabilir miyim? <laughs> Aç aç. Oo.
Kurbanlık gibi koyuyor. Ama koyayım. Altı taksicinin birisi dedi. Bak kornaya bastı, el salladı ondan sonra. Belki uzaylı kaçırıyorlar amına.
Arkadaşlar eti de alır mısınız?
O yenmez ki şimdi.
Niye attın oraya amına?
Harbiden o et yenmez şimdi, osurmuş ya.
Evet, ete osurdu.
Şerefsiz olsun. Evet arkadaşlar girdik artık eve.
Pozisyonda da vlog çekiyor.
Gece saat 11 oldu. Eve geldik. Oğuz bir dakika, Oğuz what the fuck? Oğuz. Evet arkadaşlar eve girdik. Çok yoruldum ben.
Benim bana bir şey demeye hakkım yok kardeşim.
Yemeğimizi yedikten sonra direkt geldik.
Neden?
Şimdi bana şu ikisini veren arkadaşlara bir bu var. İsmini de yazmış buraya. Fan sayfasıymış. Keşke gerçek adını yazsaydı. Bir de şunu yollayan arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Elleriyle vermişler mektupları başka arkadaşlara, onlar da bana ulaştırdılar. Başak Naz çok teşekkür ederim mektubun için, okudum hepsini. Bir de birinci maçtan sonra gelip bana bunu verdiler. Üşümemem içinmiş herhalde, bilmiyorum. Ondan sonra Instagram'da birisi itiraf etmiş bunu biz verdik diye. Ama çok teşekkür ederim, ben beğendim. Hani kullanırım ben bunu. Eyvallah. Ha bir de vlogu kapatmadan önce de şunu söyleyeyim. Hey! Hey! Bu kim biliyorsunuz mu? Konuş bakayım.
Merhaba.
Vales ne haber?
İyiyim sen?
Oğlum sesini niye değiştiriyorsun?
Ne yapayım?
Sesin gerçekten böyle mi lan?
Evet.
Sese bak ya. Lan sese bak ya. Çocuğun boyu 1.90 çıktı ya. İnanmıyordum ben.
Bu maalesef seslendirmenlik ses var ha.
Evet tam dublajlık ses var çocukta. Her neyse arkadaşlar, Vales de artık bu. Hani Vales kim, Vales kim, Vales kim diyorsunuz. Biz de ilk kez gördük Vales'i. Bu arada ismi Vales değil, ismi Berk. Ama biz ona Vales diyoruz. Ama ismi Berk. Geğiren kişi Baturay'dı.
Oda nasıl Mervan?
Bak tam
Ne?
Yeni oda nasıl?
Oh fuck. Neyse arkadaşlar bu vlogu da artık noktalıyorum. Teşekkür ediyorum GameX'e gelen herkese. Destekleyen, bağıran, fotoğraf çekilip çekilmek isteyip de çekilemeyen, fotoğraf çekilebilen herkese çok teşekkür ederim. Umuyorum ki çok daha güzel etkinliklerimiz olur hep birlikte. Bol bol fotoğraf ve daha güzel etkinliklerde görüşeceğimize inanıyorum. Vlogu burada noktalıyorum arkadaşlar. Daha fazla için aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kapatın şunu!
Dur benim Mervan'la Batu'nun fotoğrafını koy.
Bunlar gene koptular. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.